Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Truckers of Europe üç yeni güncelleme ile birlikteyiz. Ee, aracımız Axor. Yeni araba gelmedi. Biraz üzüldük tabi ama neyse diyelim. Şimdi arkadaşlar Axor'la madene gideceğiz. Yani yol uzun olabilir. Video falan uzatmayabilirim. Birazcık kısabilirim. Ee, bakalım ne kadar sürer bilmiyorum ama hakkımızda hayırlısı diyelim. Haydi gidelim o zaman yola, kontağa basalım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir video atmıştım. Ee, görüntüden dolayı sildim. Geride ayarlayamadım. Üşendim yani. Ee, o yüzden bu videoda inşallah hata çıkmaz diye dua ediyorum. Telefona yazılım güncellemesi geldi. Android on üç oldu filan. Telefon bir kendine geldi yavaştan. Şimdi arkadaşlar e, bu videoda maden yolu, yeni gelen şehir var. İkisini bir çekemem. Maden çıkışından yeni şehire gideriz. Çünkü ikisi de bayağı bir uzun. Ne yalan söyleyeyim. Uzun olmasa keşke iyiydi. Ee, arkadaşlar YouTube'da artık YouTube'da yayın açmayı düşünüyorum aslında. Açsam bilmiyorum da. Sizin fikriniz ne sizce? YouTube'da video sarar mı? Canlı yayınlar. Yani sohbet muhabbet ederiz ya da TikTok'tan açarız. Ne diyorsunuz? Şu an arkadaşlar ee, Münih'ten çıkıyoruz. Tam olarak iki ya da üç tane dönüş yolumuz var. Ondan sonra var mı? Hiçbir fikrim yok tabi.
Aslında TikTok'ta da YouTube'a video çıkartma işlemi de yapabiliriz. Yani TikTok'ta bile yayın açarız. Hem TikTok'ta yayın hem de buradan. Aslında güzel iş. De. Yapacak çare yok. Şu an arkadaşlar bir yolumuz uzun bayağı. Tahmini sürecek. Şöyle söyleyeyim. Bir bayağı bir sürecek. Tahmin de olmaz ki. Yani yirmi beş dakikayı geçkin ya da otuz dakikayı geçkin bir yayın olabilir, video olabilir tahminim. Size öyle söyleyeyim. Ben direkt arkadaşlar yayını yeni yolda mı açsam? Yani burada başta açılışı yaptık. Sizi bekleteyim, en iyisi yeni yolda devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar yeni yol demiştim ama şuraya da göster-, göstermek istedim. Şöyle. Burası yeni geldi. Yani şuralar falan yeni hep. Normalde yoktu. Maden yolunun varmadan direkt orada yayını açacağım arkadaşlar. Orayı da göstereceğim. Oralar harbi efsane yapmışlar ya. Anlatamam. Yeni yolda görüşmek üzere. Goodbye. Evet arkadaşlar gene geldik. Arkada arabayı devirdiğimden dolayı hızı düşürdüm. Araba durduk yere devrildi. Nasıl devrildiyse ben bile anlamadım onu. Yani bug'lar hala devam ediyor. Araba da kirlenmiş be atıyor. Oğlum ben böyle yatıyor, yatmıyor da diğer türlü niye yatıyor? Yolun bug'ına başlayayım. Neyse yeni yolda hata yok en azından. Yavaş yavaş gidiyor. Şöyle yavaştan hem rampamıza çıkalım hem de yeni yolu gösteriyorum zaten. Şu an yeni yoldayız arkadaşlar. Ee, bu beta'dakilere geldi şu an. Ee, test amaçlı, yani herkes şu an test ediyor. Yani bakmak varsa herkes düzeltmeye çalıştırıyor. Onun da bilgisini vereyim size.
Şimdi biz bu karanlığa kalırsak nane yedik. Bunun bir çıkışı var bir de. İnişi var, bir de üstüne çıkışı var. Çıkışı daha berbat. İniş belki ah diyelim idare ederli. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir güzel ortam yani. Telefonda kasmayınca harbiden yapmışlar ya. Ya arkadaşlar şimdi size madene sokacağınız arabaları söyleyeyim. Çünkü diğer türlü Scania'yı soktuğunuz mu perte çıkartırsınız arabayı. Çünkü ben soktum, pişman oldum. Har-, e, ocak için bir tane araba aldım. Maden ocağı için bir araba aldım sadece. Sokmaz olaydım onu. Vallahi sokmaz olaydım arabayı oraya. Evet. Burası da yeni köprü. Yani bayağı güzel yapmışlar tabii karşıya geçmek için. Şimdi biz buradan gireceğiz. Diğer taraftan çıkışımızı yapacağız. Arabada bir saat hızlanmaz galiba. Şimdi benim aklımdaki taktikle arabayı bir saat gaza basıp durmayacağım ben. Hızlanır mısın şuraya? Madene böyle giriliyor direkt. Yani kört deme ne? Dur bakayım şehre bakayım. Ha, Münih. Quarry. Quarry'de arkadaşlar. Ee, bunu söylemiyorum arkadaşlar. Hilesiz indirin. Hileliden bir cacık olmayacak, size baştan söyleyeyim.
Çünkü hilelilere iptal ban gelebilir yani. Oynayanlara söylüyorum. Hileli oynayanlar direkt yani multi imkanı sıfır. Yani multi gelecek dediydi en son. İlerideki güncellemelerde ne zaman hangisini Allah bilir tabi orasında. Yani multi şeyine kadar öyle devam ki. Lan madenin gitme süresi yirmi beş dakika mı? Baştan sona, yoksa başka yerden mi gitmek yirmi beş dakika? Ben onu çözemedim bir. Hay maşallah yavrum benim. Süzle süzle. Aksorum.
Peki abi.
Abi konuşma. Evet arkadaşlar, videoya devam. Kardeşimden dolayı az kapatmak zorunda kaldım. Oha la. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Geldik. Giriş biraz manyakça olmuş ama. Ulan ne oluyor? Ne oluyor? Diferansiyel kilidi yüzünden çarpılıyorlar arkadaşlar. Şimdi Aksor'la arkadaşlar böyle madene bir seyahatimizi yapıyoruz. Şimdi Aksor bile altını vuruyor. Yani Scania siz düşünün artık. Şöyle uçuralım arabamızı da. Şöyle. Yani şimdi multiplayer geldiğini düşünün arkadaşlar bu yolda. Çekilmez. Vallahi çekilmez. Nerede cins var bizi bulur vallahi billahi deli eder lan. Şöyle. Aksor sürmek de bir keyif la.
Oy nenem yarabbi. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar maden yolu dehşet kötü. Deli gibi bir yol ya. Hı, ya bir genişleme oldu. Yani sonra girmek güzel tabi de millet sekiz çarpı dört ile girmeye çalışıyor. sekiz çarpı dörtlü de telef eder arabayı. Arabayı yorarsın sekiz çarpı dört ile. Ya bak bizim araba nasıl canlı canlı gidiyor. Şimdi arkadaşlar varma süresi yirmi beş dakika dediler. Ula. Vay fışkiyenin oğlu daha düzgün gitti ha. Hı. Hı. Yani araba hasarlanması yüzde yüz çok normal burada. Onu baştan söyleyeyim. Arabanın bakımını yaptırdım ben. Yani arabanın durumu şu anlık böyle ortada gördüğünüz gibi. Bu adamın yatma olayı da sıkıntı olmuş. Oy nenem ya Rabbi. on ikide yatırdık adamı, böyle kaldık ya. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha gidiliyor maden yoluna. Şu an vardık sayılır gibi. Yani başka yerde indirmeyeceğiz. Vardık sayılır diyeyim. Ya arabayı yormak istemiyorum arkadaşlar, fazla bağırıyorum. Zaten birazdan bunun çıkışını TikTok'ta yayını açacağım ama çıkışta video atacağım size arkadaşlar. Onda garanti söyleyeyim. Onda sabahta mabahta atarım. Gece gece atılmaz. Gece videosu tutulmaz yani.
Evet. Şöyle size girişi göstereyim. Selamun aleyküm baba. Öte git yavrum. Burada yük sorunu çekersiniz. Normal yükleri bulamazsınız. Normal ağır iş makineleri falan alırsınız. Heh. Otomatik market abi. Yani bu kadardı arkadaşlar. on altı dakikada vardık. Yani giriş gelişli büyük ihtimalle yirmi beş dakikadır. Ee, şöyle arabadan inelim. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi geldik ve durduk, vardık diyelim. Bir sonraki videoda çıkış videosu gelecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bir dahaki güncellemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Haydi görüşürüz.